Bu hafta e, yani küreselin biraz daha öne çıktığı bir haftaydı. Hem Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararını e, takip ettik, sabit tuttu. Dün de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı geldi. Onlar yine e, sıfır virgül yirmi beş puanlık bir indirim daha yaptılar. Tabii haftaya başlarken de Çinli yapay, ze- e, yapay zeka şirketinin o e, yükselişi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde neden oldu. O paniği de e, takip ettik. Tüm bu gelişmelerle birlikte haftayı tamamlıyoruz. Tabii bugün bir de Fitch'in kararı var. İçeride biz de bunu yakından takip edeceğiz. Dolayısıyla bu gelişmeler ışığında e, finansal piyasalar e, bu gelişmeleri nasıl fiyatlıyor? Özellikle de Borsa İstanbul tarafında nasıl bir açılış beklersiniz?
Semra Hanım, öncelikle dediğiniz gibi gerçekten çok yoğun bir hafta, çok yoğun bir gündem yaşanıyor. Tüm bunların üzerine bir de her gün Trump'ın yeni açıklamalarıyla uyanıyoruz diyebiliriz ki Trump görev süresinceyken de bu böyle olacak sanırım. Bildirimlerimizi açtık ve Trump'ın sosyal medyadan yaptığı açıklamaları takip eder olduk. Şimdi Fed'in yaptığı faiz, e, faizi sabit bırakma meselesine geldiğimizde de Poweell'ın soru cevap kısmını dikkatlice yine dinledik ve elli faiz indirimi, elli baz puanlık faiz indirimiyle, jumbo faiz indirimiyle başladığı zaman ve bu zamana kadar ki hem faiz indirimlerinde hem de faiz sabit tuttu, tuttuğunda Poweell'ın açıklamalarının oldukça tutarsız olduğunu söyleyebilirim ki e, fiyatlamalarda da şöyle bir şey yaşandı. Faiz sabit tutulduktan sonra açıklanan karar metninde e, A B D'de yüzde ikilik enflasyona ilerlemenin e, güve, o güven cümlesi çıktı metinden. Fakat daha sonrasında Poweell soru cevap kısmında şöyle bir açıklama yaptı. yüzde ikilik hedefin ilerlemesindeki çıkarılma nedeni cümlenin anlam bozukluğunu düzeltmek dedi. Yani bu ilk başta karar metninde çok e, şahin algılandı. Fakat sonrasında Poweell bu açıklamayı yapınca güvercin algılandı ve fiyatlar tekrar terse döndü. Ve e, uzun zamandır tutarsız açıklamaları devam e, devamını görüyoruz. Lagarde tarafına bakarsak da E C B'de evet beşinci kez üst üste yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gittiler. Ama burada daha tutarlı açıklamalar görüyoruz Avrupa tarafında. Ekonominin kötü gidişatının farkındalar ve enflasyonun yüzde ikiye olacak hedefinin e, iki bin yirmi beşte ulaşacaklarını söylüyorlar. E, aşağı yönlü risklerin daha ağır bastığını söylüyor Lagarde ve bunun da büyüme tarafına e, riskli olarak yansıdığını söylüyor. Tabii Çinli yapay zeka şirketinin konusuna bakacak olursak da burada daha düşük maliyetlerle daha büyük işler yapmayı söylüyorlar. Fakat bu anlık olarak Nvidia'nın önceli-, önceliğinde Amerika borsalarında bir satışa neden olsa da ki Borsa İstanbul'a da yansıdı bu satış. Fakat Çinlilerin daha önceden de bu tarz gelişmelerde bulunduğunu biliyoruz. Nasıl OpenAI şirketinin, e, bu çok yüksek maliyetlere geliştirdiği bir durumsa, burada Amerika'yı yeniden keşfetmeden Çinlilerin kısa yoldan bu maliyetlerle bu işi yapabildiğini açıklama sebebi de olabilir. Ve daha sonradan ortaya çıktığında fiyatlamanın tekrar tersine döndüğünü görebiliriz. Fakat bunlardan çok ayrı bir şekilde Nvidia'nın değerlemelerine baktığımız zaman ellinin üzerinde bir fiyat kazanç oranıyla çok pahalı olarak zaten fiyatlandığını biliyoruz. Ama Amerika'nın hisse senetlerinin karakteristik yapısı olarak orada her zaman bir hikayenin olduğunu da biliyoruz değerlemelerin ötesinde. Ve şu, şu anda da Trump görevde olduğu için bu gösterinin devam edeceği, Amerika'da kullanılan laf gibi show must go on. Yani Amerika'da hikayeler her zaman devam eder hisse senedi, e, tarafında, teknolojiden farklı bir ürüne geçebilir ama devam edecektir.
Evet, e, biz Borsa İstanbul tarafına tekrar geri dönecek olursak bugün gözler Fitch'te, geçtiğimiz hafta Moody's pas geçmişti. En azından bugün Fitch'e dair görünümde bir değişiklik yapabileceğine ilişkin bir beklentinin oluştuğunu görüyoruz. E, ama bu kararlara ilişkin beklentilerde çok iyimser olmamak mı gerekiyor acaba? Yani geçtiğimiz yıl derecelendirme kuruluşları e, her biri Türkiye'nin notunu iki basamak yükseltmişti. E, aynı trend bu yılda devam edecek gibi bir beklentinin oluştuğunu görüyoruz. Aslında bu beklenti ne kadar gerçekçi? E, çünkü makroekonomik e, verilerde evet bir dengelenme sağlandı ama şimdi biraz daha özellikle de enflasyon cephesinde biraz daha katılıkla karşı karşıyayız. Biraz daha belki düşüş artık hızı yavaşlayacak. O yüzden de derecelendirme kuruluşlarından biraz daha temkinli e, adım atmalarını beklemek daha gerçekçi olmaz mı? Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Bu daha gerçekçi olur. Ama ben bir kademe yıl genelinde en azından, e, yükseltme bekliyorum. Görünümde değişiklikler olabilir. Fakat bu borsaya yansımasını görmeyiz. Bizim makroekonomik koşullarımıza da yansımaları uzun vadede olur. Yine kısa, kısa vadede aslında bir şeyin değiştirdiğini görmeyiz ki yatırım yapılabilir seviyenin zaten hali hazırda altındayız. Neyi takip edeceğiz biz peki? Şimdi Moody's'in daha önce notumuzu azalttığında güçlü bir piyasadaydık biz Borsa İstanbul'da ve bu, bu bizi hiç etkilemedi. Fakat on bir bin iki yüz elli seviyesindeyken Moody's'ten tarihte ilk defa iki kademe birden bir not artışı ge-, gerçekleşti. Fakat ha-, hala bugün o gün gördüğümüz seviyeye ulaşamadık. Borsa İstanbul o günden beri düşüyor ve yatay seyrediyor diyebilirim. Yani bu tarz kararların Borsa İstanbul'daki fiyatlamaya etkisi çok yüksek olmuyor. Onu söyleyebilirim. Biz dediğiniz gibi burada kurumlar Tabii ki enflasyon patikasını takip ediyor.
Hı hı.
Ee, sadece kredi derecelendirme kuruluşları değil, yatırım kuruluşlarının hepsinin de raporlarını okuduğumuz zaman şunu görüyoruz. Evet, Türkiye yavaş da olsa istikrarlı bir şekilde toparlanmaya gidiyor. Fakat burada carry trade cazibesi daha ön plana çıkıyor. Yani biz yüksek faiz vermeye devam ettiğimiz sürece burada hem finansal yatırımların hem doğrudan yatırımların hızlı bir şekilde geldiğini görmeyeceğiz. Fakat enflasyon Ocak ayında ve Şubat ayında ne kadar yüksek gelse de geçtiğimiz yıla göre düşük gelecektir. Bu da aslında önümüzdeki patikada şöyle bir sebebe yol açacak. Hem faizin hem de enflasyonun geri çekildiğini göreceğizdir. Şimdi Şubat enflasyonunu da aldıktan sonra T C M B'den bir faiz kararı alacağız ve burada, e, pozitif reel faiz sürecini devam ettirseler de beş yüz baz puanlık bir indirimin önü açılabilir. Bu indirimin ihtimali bile aslında yabancının ilgisini artıracaktır Borsa İstanbul tarafında ki bunu mesela en son J P Morgan tarafından hisse senetlerine ağırlığı artış şeklinde bir rapor okuduk. Son açıklanan menkul kıymet iste-, istatistiklerinde ise, e, uzun zaman sonra yüksek bir giriş gördük. üç yüz elli milyon dolara yakındı yanlış hatırlamıyorsam hisse senetlerinde yabancı alımları. Yine tahvil tarafında cazibenin devam ettiğini gördük. Orada da dört yüz milyon dolara yakın bir alım yine gerçekleşti. Yani anladığımız bizim şu, yabancı tarafından görünümümüz aslında iyiye doğru gidiyor. Fakat, e, maliye tarafından Merkez Bankası tarafına olacak yardımın daha fazla olmasını bekliyorlar. Raporlarda bunu gördük. E, Sayın Mehmet Şimşek de bunu ama açıkladı. Yani depremden dolayı gecikmeli olsa da bu sene Merkez Bankası'na çok daha fazla destek vereceklerini, e, üstüne basa basa söyledi. Yani bu patikanın, faiz ve enflasyon patikasının geri gelmesiyle birlikte, e, hem, e, hisse senetlerinde hem de Türkiye'nin makroekonomik görünümünde yukarı pozitif bir ivme bekliyoruz.
Evet, geçtiğimiz haftalarda aslında hisse senedi tarafında bir giriş oldu yabancılarda. Bu bize ilerleyen haftalarda, aylarda yabancının daha hızlı giriş yapacağını mı gösteriyor hisse senedi piyasası tarafına? Yani evet, faiz hala çok yüksek ve borsaya karşı güçlü bir rakip olarak kalmaya devam ediyor. Ama hisse senedi piyasası açısından baktığımızda da ciddi bir avantaj olduğu da belirtiliyor pek çok raporda. Dolayısıyla o yabancı girişinin artık yakın bir zamanda gerçekleşeceğini beklememiz gerekir mi?
Bence yakın bir zamanda artık girişler gelecektir. Yani en azından bunun bir trende oturduğunu görebiliriz. Ee, sınırlı da olsa sürekli nette pozitif kapatan bir yabancı ilgisi menkul kıymet istatistiklerinde görebiliriz.
Hı hı.
Ama şu anda faizler geri gelse de bu sefer şu avantaj doğuyor. Tahvil fiyatlarının yükselmesiyle birlikte düşen faiz patikasında bile burada kazanç elde edildiğini görüyoruz carry trade'de ve tahvil piyasasında. Onun için hisse senetlerine ilginin bu faizin patikasındaki düşüş bittikten sonra görebiliriz. Fakat o patikanın nerede sonlanacağı çok önemli.
Bu sonlanmaya göre de Borsa İstanbul'daki kazançların artık sabit getiriden daha yüksek olduğunu anlayan yabancı ve yurt içi yatırımcı burada hisse senetlerine giriş sağlayacaktır. Mesela şundan bahsedebilirim. Bu kara pazartesi dediğimiz beş Ağustos'tan beri bir, e, gap bölgesi bıraktık. on bin dört yüz on beş seviyesindeydi ve daha sonrasında o gap'in altında her ne kadar Borsa İstanbul yukarıya denese de kendini on bin iki yüz ve on bin iki yüz elli bandını geçemedi. Şu anda aslında hem yabancı hem Türk yatırımcısı burada on bin iki yüz ve on bin iki yüz elli bandının yukarı geçilmesini bekliyor aslında. Ee, burada bakiyelerin biz para piyasası fonlarına, borçlanma araçları fonlarına park edildiğini görüyoruz ki fon piyasasına da ilgi her gün, e, artarak devam ediyor. Peki şimdi biz ne göreceğiz burada? on bin iki yüz elli seviyesi geçildiği takdirde Borsa İstanbul'daki getirilerin daha hızlanacağını düşünürsek burada park, para piyasası fonlarına park edilmiş paranın da hisse senetlerine hızlıca girildiğini göreceğiz ve bu, e, bir sarmal şeklinde daha fazla para çekecektir ve hisse senedi piyasasındaki bir rally ihtimali para girişini Borsa İstanbul'a yönlendirecektir. Tabii ki bir adım bunu önceden takip etmek lazım. Ee, en önemlisi ben altı Şubat'ta bir enflasyon raporu var. O enflasyon raporunda Sayın Fatih Karahan'dan gelecek açıklamaların, e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, yabancı da e,
Bir güncelleme olur mu sizce enflasyon raporu sunumunda?
ben bir e, güncelleme beklemiyorum çünkü önemli bir düzeyde, e, değişen makroekonomik veri görmedik.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Da-, e, daha öncesinde evet gördüğümüzden dolayı değişmişti.
Evet, yani yukarı yönlü bir revizyon yapacak mıdır Merkez Bankası? Bu ay yapmasa bile, yani Şubat toplantısında yapmasa bile sonraki toplantılarında yapma ihtimali var mı sizce?
E, yapma ihtimali evet olabilir. Yani kesin konuşmamak lazım.
Hı hı.
Fakat şu anki makroekonomik koşullarda ben bunun gerekli olacağını düşünmüyorum önümüzdeki günlerde. Neden?
Hı hı.
Çünkü sıkı para politikası faiz indirimi devam etse de e, sıkı kalmaya devam ediyor ki Fatih Karahan da bunun üstüne basa basa söylüyor.
Hı hı.
Faiz patikası ne kadar aşağı gelse de bu sıkılığı koruyacağız diyor ve Mehmet Şimşek de daha sıkı bir mali politika olacağını söylemişti.
Evet.
Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman, e, emin adımlarla yüzde yirmi birlik bir enflasyon hedefine doğru yol alındığını görebiliriz.
Hı hı. Bir de altın fiyatlarını da çok kısa değerlendirelim dilerseniz. Rekor kırıyor e, gram altın. Ons tarafında da yükseliş görüyoruz. E, bu yükselişin arkasında yatan temel unsur nedir? E, ve daha nereye kadar devam edebilir sizce? Beklentiniz nedir?
Tabii en önemlisi unsur merkez bankalarının yaptığı alımlar ki burada üçüncü çeyrekte iki bin yirmi dördün iki, e, üçüncü çeyreğinde dünyada rekor bir alım vardı merkez bankaları tarafından ve iki bin yirmi dörtte kırk kez altının rekor kırdığını gördük.
E, ve bunu dolar endeksiyle Amerika on yıllık tahvillerinin aynı anda yükseldiği zamanda gördük. Yani biz aslında bir ters korelasyon bekleriz dolar endeksiyle altın fiyatları arasında. Fakat tüm bunlara rağmen altın fiyatlarının yükselmesinin altında tabii ki bir unsur yatıyor. En büyük neden de Trump'ın burada tarife konusu bir küresel ticaret riski doğuruyor ve Rusya'ya yapılan yatırımlarda e, aslında diğer ülkeleri de tedirgin etmiş durumda ve burada para birimlerinden ziyade güvenli liman olarak altına yönlenmiş durumda diyebilirim. Çünkü Amerika on yıllık tahvilleri altın kadar olmasa da yine güvenli bir liman olarak görülüyor dünyada. Fakat Trump'ın politikalarından sonra altın daha ağır basıyor diyebiliriz ki bu küresel ticaret savaşı da peşinden jeopolitik bir risk de getirebilir. O yüzden aslında kendini korumaya çalışıyor yatırımcılar diyebiliriz ve altının gün geçtikçe, teknoloji ilerledikçe daha spekülatif bir yatırım aracı olma yoluna gittiğini de görüyoruz güvenli limandan harici. Neden böyle söylüyorum? Çünkü fiyatlamalar artık daha oynak oluyor. Daha önce portföylerde daha statik bir durum olarak e, kullanılırdı altın fiyatları koruma amacıyla. Fakat geri çekilmelerin ve yukarı yönlü hareketlerin daha hızlı, agresif şekilde olduğunu görüyoruz. Bu da kısa vadeli kar amacı güderek yapılan işlemlere de altın fiyatlarını yükse-, yönlendirdiğini yatırımcıların görünüyor. Onun için ben e, sene boyunca merkez bankalarının alımlarının devam edeceğini, bu yüzden altın fiyatlarının sınırlı da olsa yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört kadar agresif bir yükseliş görmeyebiliriz. Çünkü Trump politikaları mali genişleyici ve enflasyon yaratıcı olduğu için Fed faizleri daha fazla sabit tutacaktır.
Evet.
Bu da dolar endeksinin yükselişi altın fiyatlarını yine de baskılayacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz Dinçer Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.